Çay cilt üzerinde mucizevi etkilere sahiptir. Peki çayın cilde faydaları nelerdir? Cilt kanserini önler ve cildi korur.
Çay cilt üzerinde
Mucizevi etkilere sahiptir. Cilt sorunları da savaşarak ortadan kaldırır. Cilde rahatlatıcı bir etkisi vardır. Cildi nemlendirir. İçerdiği antioksidan sayesinde ciltteki yağ oranını dengede tutmayı sağlar. Cildin gözenekleri üzerinde sıkılaştırıcı etkiye sahiptir. Cildin daha sağlıklı, canlı ve parlak görünmesini sağlar. Özellikle burun ve çene bölgesinde yoğun siyah noktalar olabilmektedir. Siyah noktaların olduğu bölgede cilt rahat nefes alamaz. Çay vitamin bakımından zengin bir doğal üründür. Barındırdığı vitamin ve aynı zamanda mineraller sayesinde cilde derinlemesine bir temizlik yapar. Gereken malzemeler sadece bir yemek kaşığı siyah çay, bir yemek kaşığı mısır unu ve bir çay bardağı sıcak su.
Çay cilt üzerinde mucizevi etkilere sahiptir.
Sıcak suyun içerisine bir miktar çay koyularak demlenmesi için beklenir. Demlenme işleminden sonra süzme işlemi yapılır. Süzmeden sonra kalan çay tanelerinin üzerine bir yemek kaşığı mısır unu eklenir. Bu malzemeler karıştırılır ve sorunlu olan bölgelere sürülür. Bu uygulama aynı peeling işlemi gibi yapılır. Biraz bekledikten sonra cilt soğuk su ile yıkanır. Cilt sorunları arasında en çok can sıkanı cilt lekeleridir.
Çay cilt üzerinde mucizevi etkilere sahiptir.
Birçok faktöre bağlı olarak gelişen cilt lekeleri en çok güneşin zararlı ışınlarından dolayı meydana gelmektedir. Cilt lekelerine karşı çay maskesi oldukça etkili bir çözümdür. Gereken malzemeler 1 yemek kaşığı siyah çay, 1 adet muz, yarım çay kaşığı sıcak su.
Çay cilt üzerinde mucizevi etkilere sahiptir.
Yarım çay bardağı suya 1 yemek kaşığı siyah çay eklenir. 10 dakika kadar demlemeye bırakılır. Demlenen çay süzülür. Süzme işlemiyle elde edilen çay posasının üzerine güzelce ezilmiş olan muz eklenir. Malzemeler karıştırılır, karışım cilt lekelerinin olduğu bölgeye uygulanır. Bu şekilde 10 dakika bekledikten sonra cilt soğuk suyla temizlenir. Bu uygulamaya düzenli olarak devam edilirse lekelerin rengi açmaya başlar. Zaman içerisinde lekeler yok olur. Cilt maskesi uygulayarak cildin rengini açmak ve cildin renk tonlarını dengelemek mümkün. Bunun için gerekli malzemeler 5 adet siyah poşet çay, 2 su bardağı sıcak su. Sıcak suyun içerisine çaylar atılır, 10 dakika boyunca demlenir. Demlenmenin ardından soğumaya bırakılır. Yüzdeki kararmaların olduğu bölgelere sürülür. 3 dakika kadar bu uygulamaya devam edilir. Dairesel hareketlerle masaj yapar gibi uygulanması gerekir. Daha sonra yüz soğuk suyla temizlenir. Bu işlem düzenli olarak yapılmaya devam edilirse ciltteki kararma sorunu ortadan kalkar.